Bu mekanda yeşillikler içinde, ormanın içinde kurulan bir tesis var. Sizler için bir görüntü almaya geldim buraya. Ee, uzun zamandan beri burasının var olduğunu biliyorum. Ama bir işletmeci arkadaşımız var. Hem kendisini tanıyalım hem burasıyla ilgili bilgi alalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Bu arada hoş geldiniz. İsmim Ali Doğru. Ee, buranın sahibi olan Şirzat Bey'in oğluyum. Ee, geliş tarihimiz bizim buraya bin dokuz yüz seksen yedi çiftliğimizin kuruluş tarihi. Ama Türkiye'ye göç tarihimiz de bin dokuz yüz kırk dokuzdan başlayıp elli dörtte biten uzun bir göç esnasında buraya gelmişiz. Rahmetli babam burayı, e, oraya benziyor, Türkistan'a benziyor, doğup büyüdüğü, yaşadığı yere benziyor diye burayı satın almış ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, yavaş yavaş burayı kurmuştur. Biz de akabinde elimizden geldiğince de götürmeye çalışıyoruz.
Şimdi burası e, tam nereden göç etmiştiniz hocam buraya? Nerenin siz şeysiniz?
Biz normalde Doğu Türkistan çıkışlıyız. Doğu Türkistan'dan başlamış göçümüz. Pakistan'da bitmiş. O zaman dev, e, Türk hükümeti Pakistan'a biz geldikten sonra babamları, e, Türkiye'ye, e, Türk vatandaşı diye, Kazak kökenli diye istetmiş. Aha, istetmiş. Ha, Menderes zamanında istetmiş. Burada konuk ev yapmışlar. Salihli ve Niğde Ulukışla'da. Oraya, e, göçmen konutlarına yerleştirmişler. Oradan sonra da zaten bütün buradaki gelen Kazaklar, bizim oradan gelen Kazakların hepsi yavaş yavaş Türkiye'nin her tarafından dağılmış.
Oldukça fazla bir nüfus olduğunu biliyorum burada, değil mi?
Şimdi gelen nüfus on iki bin kişi çıkmışlar. Tabii üçte biri ancak Türkiye'ye gelebilmiş. Çünkü göç uzun bir göç. Deve üzerinde, at üzerinde ve yayan yapılan bir göç. Taklamakan çölünü aşılan bir göç. Ee, ancak yetişen üçte biri olmuş zaten Türkiye'ye. Hı.
Ee, bu Doğu Türkistan'da dediğiniz de aklıma geldi. Şu anda orada bir çok büyük bir zulüm var. Onunla ilgili e, bir şeyler duyurmak ister misin Ali Bey?
O zulüm halen daha devam ediyor. Oradaki Kazak vatandaşlarını, Türk vatandaşlarını asimile etmeye çalışıyorlar.
Uygur Türkleri değil mi bunlar?
Evet, Uygur Türkleri. O asimile halen daha devam ediyor orada. Ee, bizim akrabalarımız da çoğu da oradaydı. Çok, onların çok şükür hepsi parça parça Kazakistan'a göç ettiler. Bir kısmı rahat şu anda ama halen daha bağımız var. Halen daha akraba, akrabalarımız Doğu Türkistan'da yaşıyorlar.
İnşallah bu zulüm bir an önce biter Ali Bey.
İnşallah.
Gerçekten ve dünya buna seyirci kalıyor. Gerçekten çok üzücü bir durum yani.
İnşallah biz de ümidimiz biter diye düşünüyoruz. Allah izin verirse inşallah biter.
İnşallah. Burası kaç dönüm Ali Bey?
Burası yüz elli dönüm.
yüz elli dönüm.
Dönüm üzerine kurulmuş. Burası parça parça satın alınmış. Burası terk edilmiş zamanında bir köymüş. Yani suyu olmadığından terk edilmiş bu köy. Ee, zamanında çok büyük bir deprem geçirmiş. Nazarköy ile bizim bulunduğumuz yer birmiş zamanında. Fakat o depremle bizim bulunduğumuz yer ayrılmış. Ayrılınca karşı tarafımız, o dağın arka tarafı Nazarköy olarak geçmiş. Burası da Kurudere.
Köyü olarak geçmiş. Adı halen daha Kuruder olarak kalmış. Yani su, sudan dolayı terk edilmiş bir köy burası.
Neler yapıyorsunuz burada seyircilerimize, Ege T V seyircilerine bir bilgi verebilir miyiz? Neler var mesela buraya gelen insanlar nelerden faydalanabilirler burada?
Şimdi biz, biz yöresel yemekler yapmaya çalışıyoruz ağırlıkta. İşte yedi Türk boyunun yemekleri. Bu Özbek pilavıdır, e, Uygur mantısıdır, havuçlu Özbek pilavı, Tatar böreğidir ve yöresel pilmeniyedir.
Harika.
E, yöresel yemeklerimizi tanıtmaya çalışıyoruz burada.
Devamlı hizmet var mı burada? Mesela saat kaçta başlıyor kahvaltı?
Haftanın yedi günü açığız. Saat dokuzda başlıyoruz sabah. Akşam saat yedi gibi yazın, kışın da beş gibi kapatıyoruz. Hı hı.
Yani buraya gelen eee, seyircilerimiz bu hizmetlerden yararlanabiliyorlar.
Yararlanabilirler tabii.
Bir de atlar var, at görmüştüm.
Ayrıca burada e, manejde çocukları e, atlara bindiriyoruz. Ayrıca yetişkin olan müşterilerimiz de orman turu, safari turu yapıyoruz. Yarım saat safari bindiriyoruz. Kendi kontrolleri kendisinde, yanında seyisler eş-, eşlik ediyor. Üçerli, beşerli, onarlı gruplar halinde orman turu, safari turu yaptırabiliyoruz.
Peki bir şey soracağım. Şimdi burada atlar bayağı fazla. Satın alma imkanları oluyor mu bunları seyircilerimizden mesela gelip satın alma veya burada pansiyon hizmeti, ne bileyim burada otel hizmeti verebiliyor muyuz atlara? Mesela ben atı aldım. Burada size ücretiyle baktırtma imkanım olsa ben hafta sonları gelsem kullansam böyle bir hizmet var mı acaba?
Şimdi emanete biz at almıyoruz.
Almıyorsun.
Almıyoruz yani. Çünkü emanet bakmak çok zor.
Çok zor.
Emanet üzerinde her zaman göz olur derler. Ee, ama at satıyoruz. Yetişkin atlardan da satıyoruz. Ee, yeni doğan tayları da satıyoruz. Mümkün olunca tutmamaya çalışıyoruz. Çünkü e, yem maliyetleri çok yüksek Türkiye'de. E, tayları mümkün olduğunca yaşını doldurduktan sonra kımız e, yapımı, yani süt alımı bittikten sonra satıyoruz.
Şu anda var mı mesela kımız sütü?
Şu anda sağım başladı. E, üçüncü ayın on beşi itibariyle sağıma başladık. Süt alıyoruz şu anda. Yaklaşık on tane yakın bir kısrağımız var. O kısraklardan süt alıyoruz. Nasipse dokuzuncu ayın sonuna kadar da almaya devam edeceğiz. dokuzuncu ayın sonundan sonra artık süt alımını bırakıp yavaş yavaş kımız imalatına geçeceğiz.
Ali Bey bir de burada otağı var. Eski bir bildiğimiz e, Kazak, Türkmen, Doğu Türkistan'daki, Moğolistan'daki yaşayan ata topraklarımızdan gelen insanlar gibi evleri olmuş artık. Otağ çadırı var herhalde burada benim bildiğim.
Evet, otağı da var burada. Burada otağı da ağırlıkta biz tabii şimdi açık değiliz. dokuzuncu ayda nasipse açacağız, on beşinde. Ama size pandemiden dolayı evet.
Pandemiden dolayı değil mi? Ama Ege T V seyircilerine bir gösterelim.
Evet, evet, ona göstereceğim. Ee, şimdi şu traktör geçsin de.
Teşekkür ederim.
Şimdi, e, şimdi otağımızda biz normalinde okullar kapandığı zaman kapatıyoruz, okulda açıldığı zaman açıyoruz. Ama dediğim gibi bu rahatsızlıktan dolayı şu anda kapalı.
E, otağda ağırlıkta sezonumuz başladığı zaman tanıtım yapıyoruz. Yani kazak ne yer, ne içer, örf ve adeti nedir, nasıl yaşar, biz buraya nasıl gelmişiz, niçin kımız yapıyoruz, niçin burada Orta Asya yemeklerini tanıtmaya çalışıyoruz. Bunun anlatımını yapıyoruz biz. Onu anlatan arkadaşımız da ama şu anda yok. Ama size ben geçici olarak otağı göstereceğim.
Ee, bir de şeyi sorayım. Mesela at binmeye geldi. Kahvaltıyı yaptılar. Aileleriyle at binmek istediler. At binmek bir sınırlama, bir şey var mı yani? Binmek için bir özellik arıyor musunuz atlara?
Şimdi bizim atlarımız Avusturya kökenli atlar. Çok uysaldır. Tabiri yerindeyse bir koyun gibidir yani. Tepmesi yoktur, ısırması yoktur. Çok çok sakin atlar.
Seyisler var başında.
Seyisler zaten var başında. Çocuklar iki buçuk yaşına itibaren bütün çocuklar dahi, büyükler dahi bindirebiliyoruz. Yani korku
At sevgisi başka bir şey değil mi Ali Bey? Gerçekten.
başka bir şey, çok başka bir şey.
Tanışmak lazım.
At çok ilginç bir şey yani hem kendine sevdirir, çok da sadıktır, kolay kolay düşürmez, yani yanında genellikle yürür, seni tanır, geldiğinde hisseder, kişnemeye başlar. O kadar çok değerli bir hayvandır yani.
O zaman biz e, otağa geçelim. Bir otağda bir görüntü alalım seyircilerimiz.
Göstereyim.
Evet değerli dostlar, bu gelmiş olduğumuz e, mekanda bir otağ çadırı var. Eski ata topraklarımızdan gelen bu arkadaşlar bu geleneği burada sürdürüp yaşamlarını gösteriyorlar gelen insanlara. Vatandaşlarımız hakikaten çok harika bir yer yapmışlar. Dolayısıyla tebrik ediyorum gerçekten.
Sağ olun, sağ olun.
Ali Bey, bu nedir hocam? Nasıl anlatacağız bunu şimdi? Ne diyeceğiz? Yaşam alanı mı bu?
Şimdi burası ata evi, ota. Ee, yani bizim büyüklerimiz bu şekilde bu kadar büyük olmasına, olmamasına rağmen yani kigiz dediğimiz yani keçe çadırlarda yaşamışlardır.
Çadırlar.
Yani göçebe hayatı sürdükleri için çok pratik kurulabilen e, ilim, ılıman iklimlerin ve suyun olduğu yerlere daha rahat göç, ede, göç edebilecekleri gibi bu şekilde otağı yapmışlardır. Ama normalde bu otağın bu şekilde beton değil de tahtadan ve üzeri keçeli olması gerekiyor. Ama burada koruma imkanımız yok.
Yok.
Kurtlanma ihtimali çok yüksek olduğundan biz aynısının betonarmesini yaptık. Bu çizimleri de Çin'den gelen bir arkadaşımız, bir ressam arkadaşımız yaptı. Bu gördüğünüz resimlerin hepsini de kendisi çizdi bize.
O arkadaşa da helal olsun diyelim.
Çok çok güzel bir iş çıkarttı.
Gerçekten çok emek, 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 emek harcamış.
Şu resim bizim bizim oradaki yaşayış şeklimizi anlatıyor. İşte Kazaklar bu şekilde otağı kuruyorlar.
Evet.
Bu otağı kurması kolay, gün içinde kurulabiliyor. Otağı kuruyorlar. Otağın üst kısmı açık, havadar. Burası giriş kısmı. Kış olduğu zaman, akşam olduğu zaman bunu kapatıyorlar.
Dedelerimiz böyle bu şekilde saz çalabiliyor. Ufaklıklar böyle eğer üzerinde atla oynayabiliyor. Atı zaten her zaman yanında. Kuzusu olmak zorunda niye? Peynir yapıyorlar. Sütünü alıyorlar. Ve kurutulmuş e, tuzlu bir e, katı bir şeyi var. E, peynir tarzı bir şey var. Onu yapıyorlar. Çayı burada. İşte gördüğünüz gibi su. En önemlisi su ve hava. Su nerede varsa, havada ılımansa oraya göç hayatı sürüyorlar. Çünkü soğuk olan iklimde hayvanlarını yetiştiremiyorlar. Ağırlıklı hayvancılık yaptıkları için bu resim tam bizim oradaki yaşayış şeklimizi anlatıyor.
Anlatıyor. Anlatıyor değil mi? Evet. Bunlar el dokuması değil mi hocam?
Burası tör diyoruz. Burada ağırlıkta büyüklerimiz oturur.
Evet.
Büyüklerin haricinde hiç kimse oturamaz burada. Ailenin en büyük bireyleri oturur. Yanında e, damatlar oturur. En sonunda gelinler oturur. Herkesin bir oturma şekli vardır.
Şekli var.
Ha? Yani daha gelin yukarıya çıkamaz. Servisi yapar, önden yapar, tekrar arka arkaya çıkmak zorundadır. Tabii şimdi bu zamanla artık bizden sonra gider mi bilmiyorum ama bizler de götürmeye çalışıyoruz yani.
Götürmeye çalışıyorsunuz. Gerçekten güzel. Bunlar hakkında biraz bilgi alırsak Ali Bey.
Bunlar gelen müşterilerimiz burada biz otuz dakikalık bir sunum yapıyoruz gelen müşterilerimize. Onlar tabii bu sunumun karşılığında buraya özgü hediyelik ne alabiliriz diye soruyorlar. Onun için biz de mümkün olunca bir şeyler burada bulundurmaya çalışıyoruz. İşte bu çantamız.
El yapımı değil mi?
Bu el yapımı bir çantamız. Kazak çantası bunlar.
Evet.
Hepsi koç boynuzudur. Koç boynuzu bizde çok önemlidir.
Çok önemli.
Çok önemlidir.
Evet, evet, çok önemli.
Burada e, bayanların takabileceği küpeler, kolyeler var. Bu bizim kımız için kullandığımız e, taslar. Çını diyoruz buna. Bunun içinde böyle işte çalkalıyoruz, sapırıyoruz. Sapırdıktan sonra tek tek koyup sunum yapıyoruz.
Sunum yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu çalgı aleti bizim domra.
Bu domburamız.
Ha, meşhur domra.
Kazakların meşhur çalgısıdır bu. Sesi çok kuvvetlidir.
Sesi çok kuvvetli.
Hı hı.
Sazın biraz daha kuvvetlisi diyelim değil mi buna?
Biraz daha oktanlısı. Biraz daha oktanlısı.
Oktanlısı, ha, evet. Ee, tarzı saza benziyor.
O resimde de görmüşsünüzdür. Yani bu bizim otağımızda eksik olmaz. Mutlaka baş köşeye konulması gerekiyor dombra.
Domra. Şu e, şey, kalpak.
Bu kalpağımız oraya özgü. Tabii çok soğuk iklim olduğu için e, bu keçiden yapılmıştır.
Tabii.
Çok sıcak tutar.
Evet.
Bunu kullanıyoruz ağırlıkta. Bu mataramız tabii göç esnasında su çok büyük bir ihtiyaç.
Su çok önemli, evet.
Bu da deriden yapılan bir matara. Yani çok kuvvetli bir mataradır.
Deriden yapılıyor, evet.
E, soğuk tutar, kolay kolay ısınmaz.
Bunlar ne Ali Bey? Bunlar?
Bunlar da bizim hediyelik yani şeker kaplarımız.
Hmm. El yapımı.
Gördüğünüz gibi el yapımı. Gördüğünüz gibi her tarafta aynı şekilde su, ota, at. Yani çok önemli.
Aynen.
Hepsinde koç boynuzu vardı zaten üstlerinde.
Hani bunları gelip burada alabiliyorlar değil mi?
Alıyor, alıyorlar, ha?
Tamam. Tamam.
Alıyorlar, alıyorlar.
Satılıyor aynı zamanda. Şunlar mıdır bunlar?
Bu keçiden yapılmış küçük küçük hediyelikler. Bu deve.
Hediyelikler. Harika. Şunun bir anlamı var mı?
Bu bağ. Normalinde otağın tepesine kurulması lazım bu bağ. Tabii bizim otağın tahta olmadığından onu seremiyoruz normal. Kuşak diyoruz ona.
Ha şu şeydeki gibi mi? Görüntü.
O kuşak, evet evet, o resimdeki şu kuşak. Yani şu üstü tutan kuşak. Şu üstü tutan kuşak. Buradan çekiyorsunuz, zaten bu kapanıyor. Tekrardan gün içinde açmak istersin.
Hani bu uçmaması için değil mi?
Evet evet, aşağı bağlanıyor bu şekilde.
Uçmaması için. Tamam.
Tekrardan açılıyor.
Anladım. Onlar e, el kök boya, kök boyamadı.
Bunların hepsi el dokuma. Bu da bu da keçeden yapılmış.
Keçeden.
Aha. Orijinal keçidir bu da. Bunu da biz Doğu Türkistan'dan getirdik.
Çok çok harika.
Aha. Bu normalinde bir gelinin e, mutlaka şurada gördüğünüz gibi e, duvarında olması lazım yani.
Evet. Bu da keçe.
Yani püskül diyoruz buna. Bu da keçe. Mutlaka evin baş köşesinde bu olmak zorunda.
Olmak zorunda.
Evet. En büyüklerin oturduğu yere konulmak zorunda bir de.
Yani siz büyüklere karşı çok büyük bir saygı var. Onu görüyorum ben.
Ya mümkün olduğunca işte e, devam ettirmek için uğraşıyoruz.
Gerçekten bunu devam ettirmek çok önemli. Evet.
Ya bizim de babalarımız, babamın da babalarına çok büyük saygısı olmuş.
Tabii.
Biz de aynı şekilde onu bozmamaya çalışıyoruz. Bu gümüş eğerimiz, bu çok ağır bir eğerdir.
Burada ne? Evet.
Yani bizim atlarımız çok güçlü olduğundan bunu çok rahat bir şekilde taşır. Ağır bir eğerdir. Koşum takımı da çok ağırdır. Bu kolay kolay bindiğiniz zaman düşürmez.
Şunu.
Yani bağı çok kuvvetlidir. At yokuş aşağı değilse, yokuş yukarıda çıksa, çıksa kesinlikle düşürmez.
Şunlar.
En büyük tarafı bu. Bu bizim kımız yapma, e, artık burada yayık makinesi diyor, yayık makinesi diyorlar.
Yayık ayran diyoruz. Yayık makinesi.
Kımızı bu, bu, bu şekilde yirmi bin defa döverek oluşturuyoruz. Ancak o şekilden sonra mayalanıyor.
Kımızdan ne yapılıyor? Yani ne üretiyorsun?
Kımızdan mayalanmış kısrak sütü, bu esas özü, mayalayarak kımız yapıyoruz.
Aha.
Bu kımız e, tabii e, günümüzde mide, şeker, ülser rahatsızlıkları, eğer çok aşırı derecede bir kanser rahatsızlığı varsa, onlar aşırı derecede değilse onlara çok iyi geliyor.
Çok faydalı değil mi?
Yani çünkü doğal bir e, antibiyotik.
Az bulunan bir süt bu.
Tabii başka yapan yok. Türkiye'de tek biz yapıyoruz. Biz de elimden, elimizden geldiğince Türkiye'nin her tarafını pazarlıyoruz.
Satıyor musun hocam? Pazarlıyor musun?
Her tarafını pazarlıyoruz.
Hani şimdi seyircilerimiz bunu gördü mü? İnternetten mi size ulaşacaklar? Nasıl yapacaklar? Sipariş vermek için.
Ya burayı arayabilirler. E, Kımız Çiftliği diye de yazsalar zaten sayfamız çıkacak.
Çıkacak.
Oradan da irtibata geçebilirler. Türkiye'nin her tarafına gönderebiliriz. Çok doğal bir antibiyotiktir bu. Yani vücudu yenile, yeniler, vücuttaki ölü hücreleri ayağa kaldırır. Ya içilmesi gereken, şu an için mesela şu sağlık döneminde, pandemi döneminde ciğerleri en çok kuvvetlendiren, evet, süttür yani.
Ali Bey, e, vermiş olduğunuz bilgilere çok teşekkür ediyorum. Bu e, otağı ve bu örf ve adetlerinizi devam ettirmek için elinizden geldiğini gayret gösterin. Hakikaten çok şeylere e, bahsettim yani.
İnşallah, inşallah göster göstereceğiz. Şimdi burası çok bir zahmetle yapıldı. Dediğim gibi seksen yediden biz bugüne kadar otuz üç senemiz oldu bizim burada.
Çok.
otuz üç senedir bir fiil buldurup buradayız. Allah izin verse, verirse de aynı şekilde biz ve bizden sonrakiler inşallah götürecekler.
İnşallah. Bu dana derisi galiba değil mi?
Bu da derisi. Babalarımızın ilk yapmış olduğu mesleki iş bu. Zamanında hayvanların e, keserekten postiki yapıyorlarmış.
Çok yumuşak oluyor değil mi? Yumuşak oluyor bakın.
Evet evet yumuşak. Tabii yol uzun, çok soğuk, karlı olduğu için e, kestikleri hayvanların e, işlenmesini kendileri yapıp kendilerine giyim yapıyorlarmış yolda gelirken. Çünkü yol çok soğuk. Çok soğuk geçmiş.
Dikkatimi çekti de dışarısı çok sıcak şu anda.
Hı.
Aşağı yukarı otuz sekiz kırk derece bir sıcaklık var ama burası kapalı olduğu halde çok serin.
Ata evinin özelliği odur.
Ata evinin özelliği.
Özelliği odur.
Kışın da sıcak olur değil mi?
Kışın da sıcak olur.
Kışın da sıcak olur. Ee, evet değerli dostlar. Ali Bey bir şey izah edeceksiniz herhalde.
Şimdi bu bizim göçümüzü çok güzel anlatıyor. Gördüğünüz gibi devenin üstünde bu, bu atay ve otağın e, bütün parçaları konuluyor. Konulduktan sonra çok güzel bağlanıyor. Görüyorsunuz çanrak bu. Üst tarafı, otağda gördüğümüz üst tarafı.
Göç bu şekilde olmuş değil mi Ali Bey?
Göç aynı bu şekilde olmuş. Atlarla, develerle ve yayan olarak. Tabii bu göçün aynısı bizi yansıtıyor. Bu göç esnasında tabii çıkan dedelerimizin ancak üçte biri Türkiye'ye gelebiliyor.
Göç yolunuzu tam burada gösterme imkanınız olur mu hocam? Tam nereden çıkmış?
Şimdi burası Doğu Türkistan, burası Kazakistan.
Doğu Türkistan. Evet.
Bizim çıktığımız yer Çin bölgesindeki özel bölge olan Doğu Türkistan'dan çıktık biz. Buradan zulmün olduğu yer burası, Çin'in olduğu yer.
Şu anda zulmün olduğu yer. İnşallah Allah'ım o insanlarını kurtarsın.
Buradan göç edenler bir kısmı Kazakistan'a gidiyor, rahat edebiliyor. Ama gidemeyenler kalıyor. Biz de o göç esnasında babamların göçü kırk dokuzdaki göçte buradan de aşağı Taklamakan Çölü'nü aşarak Pakistan'a iniyorlar.
Pakistan'a.
Şu uzun yolu takip ediyorlar yani.
Aşağı yukarı bayağı bir mesafe.
Üç yıl sürüyor bu göç.
Üç yıl sürüyor.
Üç yıl sürüyor.
Ondan sonra tekrardan
Ondan sonra Pakistan'dan da Türkiye Cumhuriyeti bizim buraya göç ettiğimizi duyuyor. Duyduktan sonra oradakiler de bir sonuçta bir e, Türk vatandaşıdır diyerekten bizim hepimizi istetiyor.
Türk vatandaşı diye istek yapıyorlar size.
İstetiyor. Zaten bizim çıkma amacımız da bir e, Müslüman bir ülkede ölmek. Yani onun için de Türkiye'ye çağırınca hemen otomatikman biz de istemişiz oraya gitmek.
Ölmek ve yaşamak. Gelmişsiniz değil mi? O zamanlar aşağı yukarı kaç tane e, aile gelmiş? Yani bir babadan böyle on iki bin kişi çıkmışlar ama dedim, demin dediğiniz gibi üçte biri gelebiliyor.
on iki bin kişiye çıkmışlar. Üçte bir geliyor. Üçte bir geliyor.
Yani uzun olduğu için mi gelememişler, başka yerlere mi göç ettiler acaba?
Yok, bu yol esnası bu Taklamakan çöl dedikleri bir çöl. Burada e, ısı diye bir hastalığa yakalanıyorlar. Yani bu ısı ciğerlerin patlaması demek.
Patlaması.
Soğukta oluyor bu.
Soğukta.
Yani soğukta oluyor. Bu göçü geçe, geçirirlerken yolda o hastalığa yakalananların çoğu orada zaten vefat ediyor. Bir de ayrıca biz burada göçü başlattığımızda Çin hükümeti bize izin vermemek için saldırıyor.
Yani hem savaş hem e, hastalık vuruyor. Ondan dolayı üçte biri ancak yetişebiliyor Pakistan'a.
Şu anda da bu durum devam ediyor.
Devam ediyor. Büyük, büyük bir büyük büyük
Bu nedir yani? Bu Doğu Türkistan'daki Türklerimizle ilgili Uygurlar nedir yani sizce bu neden bunu Türkler?
ya asimile etmeye çalışıyorlar. Çünkü zamanında Çin hükümeti Türklerden çok korkmuş. Nasıl Moğol Cengiz Han'dan çok korktuysa, Çin Seddi'ni yapmış, yaptıysa e, Türklerden de çok büyük korkusu var. Türklerin imanı çok kuvvetli.
Ondan mı yapıyorlar bunu?
İmanı çok kuvvetli olduğu için korkuyorlar ve asimile etmeye çalışıyorlar. Karıştırıyorlar. Çin, e, Çinlilerle evlendirmeye çalışıyorlar. Ya da öldürüyorlar. Şu an için belki beş milyon insan hapiste diye söyleniyor.
Duyumlar bu şekilde.
Bu bir şekilde evet.
Lezzet kuşağımız devam ediyor.